Ağırlıklar ve denge diye bir yayın yapacağız. Bu hep ara sıra belirttiğimiz bir şey ama hep sorunun devam ettiğini görüyoruz. Onun için tekrar tekrar belirtmek gerekiyor. Şimdi bakın, Kur'an levh-i mahfuzdandır diyoruz. Levh-i mahfuzdandır ne demek? Bugünü de biliyor. Şimdi kimisi hemen buradan şeye geliyor. İşte bilim çağındayız. Demek ki Kur'an böyle bilim fışkırıyor. Yani ana böyle delil alanı bilimsel gerçekler yanidir. Halbuki Kur'an'a baktığımız zaman Kur'an'ın delillerinin üçte ikisi en az Tevrat ve İncil üzerinedir. Şimdi mesele şu, Tevrat ve İncil üzerine ne şekilde Kur'an delil? Yani sadece Tevrat'taki şeylerden bahsetmesi mi? Hayır, içericiliği ve düzelticiliği var. Bu konular iyi bir şekilde ortaya konulduğu zaman Kur'an'ın ne kadar delilli olduğu ortaya çıkıyor. İşte ondan sonra Kur'an bilimsel gerçeklerden ne kadar bahsediyor konusu biraz zayıflar. İşte insanların bir türlü anlamadığı şey şu. Kur'an levh-i mahfuzdandır demek, Kur'an'ın Tevrat ve İncil içerici ve düzelticiliğinin günümüzde çok iyi anlaşılmasını da bilmesi demektir. Bu da büyük bir delil boyutuysa tamam, o zaman bilim fışkırmasından gerek kalmıyor. O ikincil bir durumda yani yine bilimsel gerçeklere işaretler var ama ağırlık noktası o değil. Ama işte siz bunu böyle düşünmediğiniz anda sorunlar çıkıyor. Yani bilimsel gerçeklere işaretleri var ama o derece böyle güneş gibi hakikat olduğunu gösteren bir derecede değil. Öyle olduğu zaman sen Kur'an'ın güneş gibi hakikat olduğunu insanlığa böyle göstereceksin. O zaman tıkanıyorsun işte bir şekilde. Demek ki Kur'an'ın verdiği ağırlıklara da uyacağız. Yani levh-i mahfuzdan deyip Kur'an'ın verdiği ağırlıklara uymazsak dengeli bir şey olmaz.